Günaydın TardiScope kanalından Uyan da Anlatayım programından selam olsun. Ben Akın. Bugün size dün yani 30 Temmuz 2025 sabahı saat 4.27'de Rusya'nın doğusunda Pasifik Okyanusu'nun açıklarında meydana gelen 8.8 büyüklüğündeki depremden bahsetmek istiyorum. Depremin merkez üssü Kamçatka Yarımadası yakınlarındaki deniz tabanıydı. Kabaca Petropavlovsk şehrinin 119 kilometre açığına ve yer bildirimi yaparken ölçümün yapıldığı o Rusya'nın Sahalinsk kentinin de 1393 kilometre uzağında olduğu belirtiliyordu. Yani sarsıntının merkezi karadan oldukça uzakta, okyanusun derinliklerindeydi. Bu deprem modern tarihte kaydedilmiş en büyük depremlerden biri olarak şimdiden yerini aldı. Öyle ki 2011'de Japonya'da yaşanan 9 büyüklüğündeki depremden bu yana dünyadaki en güçlü sarsıntı olduğu ifade ediliyor. Kayıtlı tarihte de sadece birkaç deprem bundan daha büyük ölçülmüştür. Depremin büyüklüğü ilk başta 8 olarak tahmin edilmiş ancak daha sonra ABD Jeoloji Kurumu bu değeri 8.8 olarak güncelledi ve 8.8 öylesine büyük bir değer ki bunun ne anlama geldiğini insan hemen kavrayamıyor. Gelin birlikte bu muazzam depremin ayrıntılarına ve bilimsel olarak ne ifade ettiğine bir göz atalım. Depremin meydana geldiği bölge Pasifik Ateş Çemberi olarak adlandırılan kuşağın bir parçası. Yani dünyanın en aktif deprem ve volkan bölgelerinden birinde. Kamçatka Yarımadası'nın hemen doğusunda Pasifik levhası Avrasya levhasının altına doğru dalıyor. Bu dalma batma yani subdüksiyon hattı tarihte de birçok depreme sahne olmuş bir mega fay aslında. Nitekim 4 Kasım 1952'de yine Kamçatka açıklarında 9 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiş ve Pasifik genelinde tsunami yaratmıştı. Bu dünya kayıtlarındaki en büyük 5 depremden biri olarak biliniyor. Yine bu bölgede 1737 yılında muhtemelen benzer büyüklükte bir deprem ve tsunami olduğuna dair tarihsel kayıtlar var. Yani Kamçatka Kuril Adaları hattı yeri geldiğinde 9 büyüklüğüne varan büyük depremler üretebiliyor. Bu son yaşadığımız 8.8'lik deprem de Rus bilim insanlarının belirttiğine göre 1952'den beri bölgedeki en güçlü deprem oldu. Bölgenin güneyine doğru indiğimizde yani Kuzey Japonya'dan Sahalin Adası'na uzanan kesimde de deprem aktivitesi görülür. Ama genellikle bu kadar büyük olmaz. Örneğin 27 Mayıs 1995'te Rusya'ya bağlı Sahalin Adası'nın kuzeyinde meydana gelen 7.6 büyüklüğündeki deprem Neftegorsk kasabasını yerle bir ederek yaklaşık 2000 can kaybına yol açmıştı. Bu Rusya topraklarında modern zamanda yaşanan en yıkıcı deprem olarak kayıtlara geçmişti. Ancak 7.6'lık deprem bile şimdi Pasifik'te yaşanan 8.8'lik dev sarsıntının enerjisiyle kıyaslandığında oldukça küçük kalıyor. Kısacası Kamçatka ve çevresi jeolojik olarak son derece aktif. Büyük depremlerin tarih boyunca yaşadığı bir coğrafya aslında. İstatistiksel olarak bölgede her yıl irili ufaklı birçok deprem oluyor. Ancak 8 ve üzeri büyüklüğünde depremler dünyada nadiren olur Ve burada da 10 yıllar sonra ilk kez bu ölçüde bir sarsıntı meydana geldi. Şimdi gelelim depremin büyüklüğünü daha iyi anlamaya. Depremin büyüklüğünü ifade eden Moment Magnitude ölçeği yani Richter ölçeğinin güncellenmiş hali kullanılıyor. Logaritmik bir ölçek bu, biraz daha farklı işliyor. Yani büyüklük değerleri her artı bir artış için depremde açığa çıkan enerjinin yaklaşık 32 kat artması demek oluyor. Mesela 6.8 büyüklüğünde bir deprem ile 7.8 büyüklüğünde bir deprem arasında enerji bakımından yaklaşık 32 kat fark vardı. Bu ölçeğe göre 8.8 büyüklüğündeki bir deprem 7.8'lik bir depremden 31.6 kat yani yaklaşık 32 kat daha fazla enerji açığa çıkarır. Hatta 6.8'lik bir depremle kıyaslarsak neredeyse 1000 kat daha enerjiktir. Ki bu muazzam farkı buradan anlayabiliyoruz. Rakamlar havada kalmasın. Hatırlarsanız Şubat 2023'te Kahramanmaraş merkezli 7.8 büyüklüğünde bir deprem yaşamıştık. İşte bu Kamçatka'daki 8.8'lik deprem o Maraş depreminin yaklaşık 32 katı enerjiye sahip. 17 Ağustos 1999'da Kocaeli Gölcük civarında meydana gelen meşhur 7.4'lük Marmara depreminden de belki 100 kat daha güçlü bir sarsıntıdan bahsediyoruz. Kulağa inanılmaz geliyor, öyle değil mi? Büyüklük skalasında sayılar lineer artıyor gibi gözüküyor. Ama aslında olan biten depremin şiddetinin üssel artıyor olduğudur. O yüzden 8'in üzerindeki depremler gerçekten ender görülen, yıkıcı potansiyele sahip büyük depremler kategorisine giriyor. Nitekim bu 8.8'lik deprem de bilimsel literatürde Great Earthquake denilen sınıfa rahatça girebilmekte. Peki 8.8 büyüklüğündeki bu depremin açığa çıkardığı enerjiyi daha anlaşılır kılmak için bir benzetme yapabilir miyiz? Depremlerin enerjisi genellikle Joule cinsinden hesaplanır ve formüle dayalı olarak 8.8'lik bir deprem yaklaşık 10 üzeri 18 Joule, yani 1 kentrilyon Joule mertebesine ulaşmış bir enerjiden bahsediyoruz. Bu sayı tek başına pek bir şey ifade etmeyebilir. Bu nedenle karşılaştırmak gerekirse 1945'te Japonya'nın Hiroşima kentine atılan atom bombası yaklaşık 15 kiloton TNT gücündeydi. Bu da yaklaşık 6.3 çarpı 10 üzeri 13 jüllük bir enerjiye denk geliyordu. Şimdi karşılaştıralım. 8.8'lik depremin enerjisi Hiroşima bombasının enerjisinin yaklaşık 14.000 katına denk geliyor. Bazı hesaplar atmosferdeki enerji yayılımı farkı vesaire gibi detaylara göre 9.000 ila 15.000 bomba arasında da değişebileceğini söylüyor. Ama büyüklük olarak 10 binlerce atom bombası gücünde bir olayın yaşandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Gerçekten de akıl almaz bir rakam bu. Başka bir açıdan bu büyüklükte bir deprem yüz milyarlarca ton patlayıcıya eşdeğer enerji açığa çıkartıyor. İyi güzel de bu kadar enerji saniyeler içerisinde yer kabuğuna salındığında ortaya çıkan enerjiyi tahayyül etmek oldukça güç. Tabii hemen akla şu soru geliyor. Yahu bu kadar enerji nereye gidiyor?
Deprem enerjisinin büyük bir kısmı kaya kütlelerinin kırılmasıyla sismik dalgalar olarak yayılıyor. Yani yer sarsıntısı ve titreşim olarak çevreye dağılıyor. Bir kısmı ısıya dönüşüyor. Bir kısmı yüzey kırıklarını oluşturuyor. Eğer bu enerji aniden atmosfere patlayarak açığa çıksaydı belki de devasa bir krater veya kavuran bir ateş topu görürdük. Neyse ki depremlerde enerji daha sessiz bir yıkım getiriyor. Yerin içindeki fay hattı boyunca kırılma ve kayma yaşanıyor. Yine de bu enerji kıyasları depremin büyüklüğünü daha somut hayal edebilmemiz için önemli. Ben şahsen bu depremlerin gücüyle alakalı atom bombası üzerinden yapılan analojiyi duyduğumda depremlerin gücünü çok daha iyi anladım. Ancak şunu da fark ettim. Doğa insanın savaşta dahi ortaya koyabileceğinden kat ve kat büyük bir gücü bir anda serbest bırakabiliyor. Muazzam, öyle değil mi? Böylesine büyük depremler eğer deniz altında gerçekleşirse en büyük tehlikelerden biri de tsunami oluşmasıdır. Nitekim Kamçatka açıklarındaki bu 8.8'lik depremden hemen sonra Pasifik'te geniş çaplı tsunami uyarıları verildi. Depremin şiddetiyle okyanus tabanı yer değiştirdi ve oluşan dev dalgalar hızla kıyılara doğru yayılmaya başladı. Rusya'nın doğu kıyılarında özellikle deprem merkezine yakın Kamçatka sahillerinde 3 ila 5 metrelik tsunami dalgaları kaydedildi. Kuril adalarında Severokurilsk limanı su altında kaldı. Bazı tekneler karalara sürüklendi. Neyse ki bölgede nüfus az olduğu için büyük bir can kaybı yaşanmadı. Japonya ise bu haberi alır almaz tetikteydi. Malum 2011 Tohoku depremi sonrasında Japonya'da 10 metreyi aşan tsunami dalgaları kıyıları vurmuş ve Fukushima nükleer santralini felakete yol açmıştı. Bu kez Japon yetkililer hemen Pasifik kıyılarında alarm verdi, sirenler çaldı ve özellikle Hokkaido başta olmak üzere sahil kesimlerinde yaşayan on binlerce insanın yüksek yerlere tahliye edilmesi istendi. Televizyonlarda altyazılarla tsunami geliyor, derhal yüksek bir yere çıkın uyarıları geçtiğini de rahatlıkla hayal edebilirsiniz çünkü Japonlardan bahsediyoruz. İnsanların zihninde 2011'in taze anıları olduğundan dolayı tahliyeler oldukça ciddi bir şekilde yapıldı. Örneğin Japonya'nın kuzeyinde Hokkaido adasında insanlar binaların çatılarına çadırlar kurup beklediler. Balıkçı tekneleri bile liman dışına açılarak dalgalardan korunmaya çalıştı. Neyse ki bu sefer Japonya kıyılarına ulaşan dalgalar nispeten küçüktü. Yaklaşık 60 santim ile 1.3 metre arasında değişen birkaç dalga vurdu ve ciddi bir hasar yaşanmadı. Yine de Japon Meteoroloji Ajansı uzun süre alarm durumunu devam ettirdi. Dalgaların boyu düşük olsa da güçlü akıntılar tehlikeli olabilir diyerek insanları bir süre kıyıdan uzak tutmaya çalıştılar. Hatta Japonya'da Mie prefektöründe bir kişi tahliye sırasında aracıyla acele ederken bir kaza sonucu hayatını kaybetmiş. Bu da gösteriyor ki panik halinde bile dikkatli olmak gerekiyor. Pasifik'te bu deprem sonrası sadece Rusya ve Japonya değil, Hawaii adaları, Alaska, Filipinler, Endonezya, Tayvan, Şili gibi birbirinden çok uzak bölgeler bile tsunami uyarısı aldı. Hawaii'de insanlar sahillerden yüksek yerlere doğru yönlendirildi. Bir ara Honolulu'da Bu ne kadar güzel bir isimmiş. Bir ara Honolulu'da trafikte izdiham bile yaşandı denebilir. Neyse ki dalgalar orada yaklaşık 1.2 metre kaldı ve büyük bir zarar vermeden atlatıldı. Yani deprem dünyanın yarısını alarmı geçirmiş olsa da dalgaların ulaştığı yerlerde ciddi yıkım olmaması hepimiz için rahatlatıcı bir haberdi. Tabii bu her zaman böyle olur anlamına gelmiyor. Bu depremin tsunami dalgaları nispeten küçük kaldı. Çünkü fayın yapısı ve enerjinin dağılımı öyle gelişti. Farklı bir fay açısı veya deniz tabanı hareketi olsaydı dalgalar çok daha büyük olabilirdi. Dolayısıyla Japonya gibi ülkelerin önce tedbir sonra takdir yaklaşımı kesinlikle doğru. Uyarıyı verip halkı tahliye etmek, sonra dalga küçük bile olsa yanlış alarm oldu demek hiçbir şey yapmamaktan çok daha iyidir. Bu dev depremi anlamak için belki de en çarpıcı karşılaştırmayı yapmak gerekiyor. Ülkemizde yaşadığımız büyük depremlerle yan yana koymak gerekiyor. Türkiye maalesef deprem ülkesi ve biz 7'li büyüklükte depremlerin yıkıcı etkisini defalarca gördük bu topraklarda. Az önce de bahsettim. 1999 Gölcük depremi 7.4 büyüklüğündeydi ve 18 binden fazla insanımızı kaybetti. Yakın geçmişte Şubat 2023 Kahramanmaraş merkezli peş peşe depremlerin ilki 7.8 olarak ölçülmüştü ve on binlerce can kaybı yaşadık. İşte 8.8 büyüklüğü bu depremlerin yanında adeta bir dev gibi duruyor. Büyüklük farkı yalnızca sayısal olarak 1.0 ya da 1.4 gibi gözükse de enerji bazında 7.8'den 8.8'e 32 kat, 7.4'ten 8.8'e 100 katlık bir artış söz konusu. Yani Maraş depremi ne kadar geniş bir alanda yıkım yaptı hatırlayın. Onun 30 katı enerjiyi hayal edin. Türkiye'de böyle bir deprem olsa etki alanı ve yıkım çok daha ağır olabilirdi. Tabi burada sevindirici bir nokta 8 ve üzeri büyüklüğünde depremlerin olabilmesi için genellikle çok büyük fay hatları gerekiyor. Türkiye'de Kuzey Anadolu fayı gibi uzun faylar mevcut ama jeolojik olarak bir seferde 8.5, 9 gibi enerjiler çıkarması pek beklenmez. Tarihsel kayıtlarda en büyük depremlerimiz 1668 Kuzey Anadolu depremi tahminen 8 civarı ve 1939'da Erzincan 7.8 olarak biliniyor. Dolayısıyla 8.8 Türkiye'de hiç deneyimlemediğimiz bir seviye. Bu da bir bakıma iyi bir şey. Umarım hiçbir zaman da böyle bir felaketi yaşamayız. Yine de 2023'teki 7.8'lik deprem bize gösterdi ki bina kalitemiz ve hazırlık seviyemiz 7'lik depremlerde bile büyük hasar görüyor. Bu Kamçatka depremi enerjisiyle ve büyüklüğüyle depreme hazırlığın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Deprem yönetmelikleri, sağlam inşaat teknikleri ve afet bilinci böyle büyük sarsıntılarda hayat kurtaran en kritik unsurlar. Rusya'nın uzak doğusunda meydana gelen ve okyanus nedeniyle Türkiye'yi doğrudan etkilemeyen bu deprem bize uzaktan bir uyarı niteliğinde aslında. Ben 8.8 büyüklüğünde olabiliyorum.
Siz de hazırlıklı olun diyor sanki. Ben diliyle anlattım çünkü gerçekten bu olayı okurken ve şimdi size aktarırken kendi içimde de heyecanlandım. Doğa olayları karşısında hem hayranlık duymamak hem de korkuya kapılmamak elde değil. 8.8 büyüklüğündeki Kamçatka depremi bilim insanlarına göre son 10 yılların en büyük depremlerinden biri olarak tarihe geçti bile. Şans eseri merkez üssünün yerleşim bölgelerine uzak oluşu ve zamanında alınan tsunami tedbirleri sayesinde büyüklüğüne kıyasla çok büyük bir felakete yol açmadı. Yine de bu olay yer kabuğunun devasa güçler barındırdığını hepimize hatırlattı. Bir gecede okyanusun altından muazzam bir enerji birikiyor ve saniyeler içerisinde açığa çıkartıyor. Logaritmik ölçek, karstik zemin, tsunami gibi kavramları belki sık duymuyoruz. Ama ne yazık ki kendi ülkemizden dolayı, ülkemizdeki çeşitli sorunlardan dolayı bu kavramlarla da hep iç içe yaşıyoruz. Ben bu olayı sizlere aktarırken mümkün olduğunca hani anlaşılır ve samimi olmaya çalıştım ama insan düşünmeden edemiyor işte. Evet, on binlerce atom bombasına bedel bir enerji demek. Tsunami gelir mi? Evet, gelirmiş. Neyse ki ufak kalmış. Türkiye'de böyle bir şey olsa ne olur? Düşünmesi bile ürkütücü, öyle değil mi? Hepimiz korkuyoruz, öyle değil mi? İşte hazırlıklı olmalıyız. Doğa bilimleri böyle işte. Bir yandan bizi korkutuyor, bir yandan da işte daha fazlasını öğrenmeye itiyor. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sonlara doğru biraz <laughs> tansiyon yükselmiş gibi oldu ama Uyan da Anlatayım programının bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Bunu söylemek biraz bana irite edici geliyor ama biliyorsunuz işleyişi. Anlayışınıza sığınıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Bay bay.